I can see you from behind you.
Vay canına. Bok sıçabilse sıçtığı bok senin kadar boktan görünmezdi.
That right there is where it ends. I hold on.
İyi misin Barbie?
Ben de Iron Man.
Hiç sanmıyorum.
I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been.
I'll show you how much you can
Yeah, bad and bougie, my bitch is a diva. High as fuck in the crib, we smoke reefer. Mamacita, locked in, baby, make a hit, make a hater. Bitch so bad, on God, I'm a hater. Loco Latina like Adriana Lima.
Lan ne oğlum, yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon.
Ama efendim bol yağlı istediniz.
Lan bol yağlı paralı mı amına?
Galatasaray! Sen kimsin ya? Fenerbahçe! Galatasaray! Fenerbahçe! Galatasaray! Fenerbahçe!
Aradan geçen yıllara sor, iki aşık aşkı unutur mu? Aşkın huzur meleğisin sen, rüzgar seni hiç avutur mu? Sıradan bir ayrılığı seçtin, gereken de oydu, gözüm ıslak. Ben kalpten ayrılanı geçtim, kalbim elimde yarı çıplak.
Bir dakika. Ne?
Abi deli misin?
Şimdi Rafa Silva. Nefis bir dokunuş. Rafa Silva'dan kendi Arroyo. Çok şık paslaştılar. Arroyo. Semih havalandırdı.
Mükemmel bir gol attı. Ricardo Quaresma.
Uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış.
De Bruyne kaleye baktı. De Bruyne! Kevin De Bruyne!
Kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun, açık açık anla. Sorun ne sevgilim? Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun?
Birini mi gördün? Heyecanlandın.
Hayır.
Birini görmeden insan niye heyecanlanır ki?
Görebilirim umuduyla.
Mesaim akşam 7 gibi bitiyor. Genelde kafeteryada olur. Kendime yeşil çay demlerim. Yoksa uçuş sonrası yorgunluk bastırıyor, uykum geliyor. İçtikten sonra Nizamiye'ye çıkarım. Beni oradan alırsın.
Alacağım. Alacağım.
Abi senden daha iyi futbolcu gelirse konuşacaksın. Tamam. Mbappe, Haaland, Ronaldo, Messi, Neymar, Masuaku.
Oo, orada dur hocam. Masuaku.
Saldır saldır.
Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim dinliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Nefes taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor. Kozan.
Ben de. Şaşar Veysel iş bu hale.
Gah ağlayıp gah güler.
Erişmek için menzile
gidiyorum.
Gündüz gece,
Gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece. Erişmek için menzile
gidiyorum gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece,
gündüz gece.
Time will catch you before you know.